Rick Sanchez, Rick and Morty evreninin merkezinde duran, bilimsel dehası kadar çelişkili kişiliğiyle de izleyicileri kendine çeken bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. O, zaman ve boyut kavramlarını neredeyse bir oyuncak misali elinde çeviren bir dahiyken, aynı zamanda insan ilişkilerinde oldukça kırılgan, hatta çoğunlukla rahatsız edici boyutta alaycı bir kişiliğe sahip. Onu anlamaya çalışırken üstün zekasının getirdiği ayrıcalıkları nasıl kullandığına ve bu süreçte yaşadığı derin travmalara yakından bakmak gerekiyor. Zira Rick'in kendine has mizacı ve hayata duyduğu ilgisizlik aslında köklü acıların ve pişmanlıkların ürünü. Çoğu zaman agresif, umursamaz veya alaycı görünse de tüm bunların ardında yatan daha derin bir psikolojik yapı olduğu her bölümde ufak da olsa kendini belli ediyor. Hayatı boyunca yaşadığı kayıpların, ihanetlerin ve hatta kendi hatalarının ona yüklediği zihinsel ağırlık, Rick'in dışarı yansıttığı karanlık mizahın ve nihilist bakış açısının temel kaynağı haline gelmiş durumda. Dizi boyunca onun hem zekasının sınırlarını zorlayan maceralarına tanık oluyor, hem de alkolle ve umutsuzlukla süslediği bir yalnızlığa neden sürüklendiğini anlamaya çalışıyoruz. Rick'in geçmişine dair kesin bilgilere ulaşmak her zaman mümkün olmasa da, zaman zaman gördüğümüz anlık geri dönüşler ve travmatik sahneler, onun ailevi sebeplerle sarsıldığını güçlü biçimde ima ediyor. Rick'in en büyük travmalarından birinin eşi Diane'in kaybı ve bununla bağlantılı olaylar olduğunu düşünebiliriz. Bazı bölümlerde sunulan sahneler, başka bir Rick'in saldırısına maruz kalan Diane ve küçük Beth'in ölümünü veya en azından Rick'in bu şekilde hatırladığı büyük bir yıkımı gösteriyor. Bu kaybın gerçek niteliği veya doğruluğu zaman zaman sorgulansa da, Rick'in hayatında derin izler bıraktığı ve geri kalan her şeyin seyrini değiştirdiği neredeyse kesin. Bu kayıp, onun evreni keşfetme tutkusunu körüklediği gibi aynı zamanda kişiliğini de sertleştirip duygusal bağlara karşı mesafeli bir konuma itmiş olabilir. Kaybının acısıyla başa çıkmak yerine dehasını kullanarak kendine sonsuz kaçış yolları yaratan Rick, boyutlar arası seyahatler ve yeni icatlar sayesinde sürekli meşgul kalmayı tercih ediyor. Bu sürekli hareket ve heyecan da onun içsel acılarını bastırma yöntemi olarak görülebilir. Rick uzun yıllar boyunca kızı Beth'ten ayrı kalmış fakat bir noktada dönüp ailesiyle yeniden yaşamaya başlamıştır. Onun geri dönüşü Beth için heyecan verici olduğu kadar problemlidir de. Zira Beth, babasına duyduğu hayranlığı hep korumuş olsa da aslında onda yarım kalmış bir baba figürünün eksikliğiyle büyümüş ve kendi iç çatışmalarını yaşamıştır.
Rick'in tekrar ortaya çıkması, Beth'in içten içe hep arzuladığı baba yakınlığını mümkün kılar gibi görünüyor. Ancak Rick'in karmaşık psikolojisi ve hayata karşı kayıtsız tavrı bu yakınlığı sağlıklı bir zemine oturtmayı zorlaştırıyor. Ne var ki Rick, zaman zaman Beth'e karşı hissettiği o derin şefkati anlık çıkışlarla belli ettiğinde, onun katman katman inşa ettiği duygusal bariyerlerin ardında hala sevgiye ve aidiyete dair bir ihtiyaç taşıdığını da gösteriyor. Onun kızı Beth ve torunu Morty ile ilişkisi, travmalarının şekillendirdiği karmaşanın içinde bambaşka bir boyuta ulaşıyor. Morty, Rick'in elinde adeta bir denek faresi gibi kullanılıyor olsa da, bir yandan da torununa belirli değerleri öğrettiğini görmek mümkün. Tabii bu değerler çoğu zaman ahlaki açıdan çetrefilli ya da bakış açısını aşırı uçlara çeken cinsten. Rick'in Morty'ye söylediği sözler sık sık evrenin ne kadar anlamsız ya da acımasız olduğu fikrini taşıyor. Bu, ilk bakışta torununu karamsarlığa sürükleyen bir yaklaşım gibi gözükse de aslında Rick'in kendi yaşadığı gerçeklik algısının bir yansıması olarak okunabilir. Sonsuz evren ihtimalleriyle yüzleşen ve farklı boyutlara yolculuk yapan bir insan için tek bir gerçekliğe bağlanmak ya da ona derin bir anlam yüklemek neredeyse imkansız hale gelebiliyor. Rick, bunu kabullenmek yerine alayla, alkolle ve aşırı kontrol isteğiyle örtmeyi seçiyor. Alkol bağımlılığı, Rick'in karanlık tarafıyla özdeşleşen bir unsur gibi görünse de aslında aynı zamanda onun kendini uyuşturma yöntemi. Bilimsel dehası, ona evrende dilediği yeri ziyaret etme, neredeyse her sistemi manipüle edebilme özgürlüğü tanırken, zihninin kapalı bir köşesinde sürekli yankılanan kayıp ve pişmanlık duygularını bastıramıyor. Kadehe uzandığı her an belki de geçmişin yükünü daha katlanılabilir hale getirmeye çalışıyor. Kendini bir tür duyarsızlığa teslim etmek ve duygularından saklanmak için kullandığı bu yöntem, çevresindeki insanlar için ona ulaşmayı daha da zorlaştırıyor. Zira gerçek bir sohbette Rick'ten duygusal veya samimi bir ifade almak oldukça güç. Çoğu zaman espriye vuruyor veya konuyu bilimsel bir açıklamayla saptırıp geçiyor. Rick'in bakış açısındaki en temel parçalardan biri de nihilizm veya en azından evrenin genel anlamsızlığına dair sarsılmaz inancı. Bu duruş bir noktaya kadar anlaşılır görünebilir çünkü o, kelimenin tam anlamıyla sınırsız bilgiye ve sonsuz ihtimale erişebiliyor. Birden fazla boyutta farklı Rick'lerle ve sayısız senaryoyla karşılaştığında hayatın biricik anlamı gibi kavramlar ister istemez sorgulanmaya başlıyor. Ancak Rick bu sorgulamanın getirdiği boşluğu çoğu insandan çok daha sert bir duvar örerek örtbas ediyor. Yeri geldiğinde tüm evreni tehlikeye atabilen, kimsenin kurallarına veya değer yargılarına aldırış etmeyen tavrının ardında kendini koruma içgüdüsü de yatıyor.
Belki de biricik olarak gördüğü şeyleri çoktan kaybetmiş olmanın acısıyla yüzleşmek yerine hiçbir şeyin zaten önemli olmadığı fikrine sıkı sıkıya sarılıyor. Bu, onun için acıdan ve korkudan kaçışın en kolay yolu gibi gözüküyor. Tüm bu karmaşıklığın ortasında Rick, torunu Morty ile evrenler arası maceralara çıktığında bazen istemeden de olsa samimiyetini belli eden küçük anlar yaşıyor. Morty'ye karşı duyduğu koruma içgüdüsü veya aile üyelerine yönelik beklenmedik jestleri onun hala bir insan olduğunu ve içindeki yaralı tarafın tamamen körelmediğini gösteriyor. Ancak Rick hemen her seferinde bu duygusal açıklığı bir şaka veya küçümsemeyle kapatmayı tercih ediyor. Çünkü ona göre zayıflık daha fazla acı çekmeye davetiye çıkarmaktan başka bir anlama gelmiyor. Yine de izleyiciler her yeni macerada onun sınırları nasıl aştığını ve bu sırada aslında ruhsal açıdan giderek daha da yorulduğunu sezinleyebiliyor. Zaman ve mekan kavramlarıyla dilediği gibi oynasa da kendi vicdanıyla yüzleşme konusunda ne kadar zorlandığı oldukça açık. Onun aileye ve ilişkilere yaklaşımı uzun süredir terk ettiği kızı Beth'e duyduğu suçluluk duygusuyla da birleşiyor. Kızının ona duyduğu özlemin farkında olsa bile sıklıkla kendini bu sorumluluktan sıyırmaya çalışıyor. Buna karşın bazen Beth'in hayatındaki kararlarında veya Morty'nin okul meselelerinde beklenmedik şekilde devreye girerek aslında onları göz ardı etmediğini kanıtlıyor. Bu tutum Rick'in iç dünyasının ne kadar çelişkili olduğunu gösteriyor. Bir yanda sürekli kaçma arzusuyla yanıp tutuşuyor, diğer yandaysa ailesi onu hala bir şekilde çekip çeviriyor. Bu çekim gücü, insanın gerçek anlamda bağ kurabileceği az sayıda kişiden biri olan ailesine yönelik bir özlemi de içerisinde barındırıyor. Rick, kendi inşa ettiği bu soğuk ve her şeye gücü yeten dahi personasından vazgeçmenin geçmişte yaşadığı acıları yeniden canlandırabileceğinden korkuyor. Bu yüzden çoğu zaman duygusal yakınlığa engel olacak şekilde hareket ediyor. Rick'in mizah anlayışı da kişiliğinin karanlık, çarpık ve abartılı yönünü yansıtıyor. Onun espri anlayışı çoğunlukla acımasız bir alaya veya çılgınca bir mizansen yaratmaya dayanıyor. Kimi zaman iğneleyici, kimi zamansa doğrudan saldırgan olan bu espriler aslında alttan alta kendi çaresizliğini ve kederini maskeliyor. Zira kahkaha acıyı dindirmese de onu kısa süreliğine görmezden gelmeyi sağlayabiliyor. Dahası Rick'in entelektüel seviyesi sayesinde yaptığı espriler çevresindekiler tarafından tam olarak anlaşılmıyor ve bu da ona biraz üstünlük hissi veriyor olabilir. Ancak bu üstünlük başkalarıyla duygu paylaşımına kapı aralamadığı için onu daha da yalnız bir konuma itiyor. Sınır tanımayan zihni ve sonsuz evren görüşü bir nevi lanete dönüşmüş durumda. Sürekli uçlarda dolaşmak bir yerden sonra normalliğe açılan kapıları kapatıyor. Her ne kadar Rick kendini acıdan korumak için aile bağlarını ve duygusal paylaşımı ikinci plana atsa da Morty ile yaşadığı maceralarda çoğu kez değer verdiği şeylerin tehlikeye atılmasına izin vermiyor. Çoğu bölümde dışarıdan tamamen bencilce görünen davranışlarının altında bir şekilde sevdiği insanları koruma güdüsü olduğu anlaşılıyor. Bu koruma dürtüsü zaman zaman kendini fedakarlık boyutunda gösteriyor. İşte bu anlar Rick'in her ne kadar çalkantılı ve karanlık bir ruh hali içinde olsa da içinde hala bir iyi niyet kıvılcımı taşıdığını kanıtlıyor. Fakat sonrasında yaşananlar genellikle aynı döngüye giriyor. Rick ya bu hareketini gizlemeye çalışıyor ya da önemsizleştirerek "her şey zaten anlamsız, ben de canım ne isterse onu yaparım" çizgisine geri dönüyor. Rick'in bir başka önemli yönü de farklı evrenlerde sayısız kopyasının bulunduğu gerçeğiyle yüzleşmiş olması. Council of Ricks gibi oluşumlar ve diğer boyutlardaki Rick'lerle etkileşimi onu bazen kendi kimliğiyle ilgili daha da derin bir sorgulamaya itiyor. Kendisiyle aynı zeka seviyesine sahip, benzer derecede çılgın ve korkusuz başka insanlar olduğunu bilmek, onun tek ve eşsiz olma ihtiyacını baltalıyor olabilir. Bu, onu daha da hırçın, daha da umutsuz bir ruh haline sürüklüyor. Çünkü özdeşlerinden biri onun en büyük kaybına neden olmuş olabilir ya da en azından Rick bu inançla hareket ediyor. Böyle bir travmanın sonuçlarını düşünecek olursak, intikam duygusunun veya kendi benliğiyle savaşmanın ne kadar yıkıcı olabileceğini tahmin edebiliriz. İnsanın kendisiyle eşdeğer zekada ve aynı kapasitede olan birine karşı duyduğu öfke, başka herhangi bir varlığa duyulan nefretten çok daha derine inebilir. Yine de tüm karamsarlığına rağmen Rick'in bazı bölümlerde ortaya çıkan insani anları izleyicilere farklı bir umut ışığı sunuyor. Belki de Rick eninde sonunda evrendeki anlamsızlık düşüncesine bütünüyle gömülmek yerine küçük ama önemli bağların kıymetini fark edecek. Sıradan bir aile yemeğine katıldığında, torunlarını koruma içgüdüsüyle hareket ettiğinde veya Beth'e duyduğu özlemi belli ettiğinde onun da sahip olduğu insani yön bir anda su yüzüne çıkıyor. Ancak bu aydınlanma anlarını çoğunlukla alaycı bir espri veya içe kapanmayla yarıda kesiyor. Bu dalgalanmalar onun karakterini böylesine ilgi çekici kılan temel unsur. Hem mutlak güce yakın bir kontrol hissine sahip hem de duygusal anlamda oldukça kırılgan. Bu zıtlık izleyiciye gerçekten güçlü olan mı yoksa aslında derin bir zayıflığı mı saklıyor sorusunu tekrar tekrar sorduruyor. Rick'in hayatı anlam arayışının bir çeşit ters yüz edilişi gibi. Normalde insanlar geçmiş travmalarıyla başa çıkmak için bir terapi sürecine girer veya sevdiklerine daha fazla sarılır.
Rick ise tam tersi bir yol izliyor. Evreni ve boyutları dolaşarak her şeyin aslında ne kadar basitçe yıkılabilir olduğunu, hiçliğin tam da orta yerinde yaşadığımızı deneyimliyor. Kırılganlığına yüz çevirmek için kendini sürekli yeni tehlikeli icatlar ve çılgın deneylerle meşgul ediyor. Böylelikle iç acısıyla yüzleşmek zorunda kalmıyor ya da en azından öyle umut ediyor. Ancak anlık da olsa bazen kendi iç dünyasına kapı araladığında derin bir çaresizliği gözler önüne sermekten kaçamıyor. O çaresizlik izleyicinin gözünde hem onun mizahi yanını besliyor hem de onu acınası bir figüre dönüştürüyor. Çünkü evrenin muhtemelen en zeki insanı bile kaybın acısıyla baş edemediğinde her şeyin ne kadar uçucu olduğunu bir kez daha kanıtlamış oluyor. Sonuç olarak Rick Sanchez'in geçmiş travmaları, şimdiki yaşamı ve psikolojik felsefi yönleri onu sadece bir komedi dizisinin uçuk kaçık karakteri olmaktan çıkarıp adeta modern dünyanın kaygılarını ve anlamsızlık arayışını yansıtan bir anti kahraman konumuna yerleştiriyor. Her ne kadar dizi boyunca abartılı mizah ve aşırı uçlarda olay örgüleri eşliğinde maceralarına tanık olsak da Rick'in yalnızlığının ve korkularının gerçekliğine gözlerimizi kapatamıyoruz. Onun bilimsel dehası evrendeki sonsuz kapıları aralayacak kadar güçlü olabilir. Fakat kendi içinde kapattığı odaları açmaya hala çekiniyor. Bir yandan ailesinden uzaklaşmaya çalışırken bir yandan da onları kaybetmekten korkuyor. Derin bir nihilizmle yoğrulmuş olsa da bazen sevdiklerine dair ufak bir umuda tutunduğunu görebiliyoruz. Tüm bu çelişkiler Rick'i sevilen ve üzerine düşünmeye değer bir karakter haline getiriyor. Onu anlamaya çalışmak aslında bir bakıma insanın evrende kendi yerini arama çabasıyla da kesişiyor. Hem trajik hem komik hem de acımasızca dürüst olabilen bu karakter, modern çağa özgü yalnızlığımızı ve belki de içimizdeki en karanlık korkuları gözler önüne seriyor. Bize de o kapı aralıklarından sızan gerçeklikle yüzleşmek düşüyor. Tıpkı Rick'in tüm kaçış denemelerine rağmen geçmişinden tam olarak saklanamadığı gibi.